Bunu kaldırın.
Siz kimsiniz?
Size yardım etmeye geldik küçük hanım.
Esperanza nerede? O öldü mü? Öldü mü?
Hayır, bu bayan ölmediğini söylüyor.
Peki ya o?
O kim?
Nando, Fernandito.
Hanımefendi, Fernandito de la Vega'yı uzun zamandır görmediğini söylememiş miydiniz?
Ah efendim, kız ne kadar umutsuz görüyorsunuz. Gerçekten çok umutsuz. Çünkü Esperanza'nın ölebileceğini biliyor.
Hastaneye götürün. Doktor bakımı gerekiyor. Bazı yaraları var, görüyorsunuz.
Onu alıyor musun?
Sanırım buna bir itirazınız olmayacak, değil mi?
Hayır, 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 tam tersine. Aa, bakın, durun da ona hemen bir süveter getireyim ben.
Hayır, hayır, hayır.
Ay canım, gel buraya, gel, korkma, gel, gel, gel.
Hayır, hayır.
Sana bakmak için seni hastaneye götürecekler, ha? Hiç merak etme, seni ziyarete geleceğim. Hiç merak etme bir tane, hiç merak etme. Esperanza kesinlikle ölmeyecek. Tabii. Sen konuşmazsan. Gel, gel, gel canım. Evet, artık onu götürebilirsiniz. Aa, kızım benim. Aman tanrım, Alicia. Alicia'ma iyi bakın. Ay, lütfen ona iyi bakın. Aa! Hayır, yok onu akıl hastanesine mi götürüyorsunuz?
Hayır, hayır, kesinlikle hayır. Tedavisi için hastaneye gidiyor. Gidip Dadi'yi görelim.
Aman tanrım. Onun ayrıldığını görmek beni o kadar çok üzüyor ki. O kız benim hayatımdaki her şeydi efendim. Lütfen ne olur. Ne olur ona bir şey olmasına izin vermeyin doktor. Lütfen. Ah. Ah. Durumu nasıl?
Gittikçe kötüleşiyor.
Ah, Doktor Delenko ile tanışın. Meksiko'nun en iyi doktorlarından biridir.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Camilo Macias. Doktor, bu kadın hakkındaki teşhisiniz nedir acaba?
Bir iç kanama geçirdiğinden şüpheleniyorum.
Ah tanrım, bu korkunç bir şey.
Evet, evet, durumu tehlikeli. Hemen buraya gönderin lütfen.
Ambulans yola çıktı. Diğer konulara gelince...
Bakın memur bey, Fernandito de la Vega ile ilgim olmadığını söylemiştim. Üstelik güvey kızıma bunları yaptığımda nasıl inanabiliyorsunuz? Ben o kızı öyle çok seviyorum ki. Bu zavallı kadını benim dövdüğümü kim düşünebilir ki? Merdivenlerden düştüğünü gördüğümde onu yatak odasına götürdüm. Ona bir şey olmaması için onu dikkatlice yatağıma yatırdım.
Şu anda suçlanıyorsunuz ve benim görevim bunu araştırmak. Size söylemiştim. Bir avukat çağırmaya hakkınız var.
Ama bu imkansız bir şey.
Yasalar böyle hanımefendi.
Anlamıyor musunuz? Lütfen, bütün bunlar bir kazaydı. Rica ederim.
Eğer söylediğiniz gibi olduysa hemen temize çıkarsınız.
Bu evden tutuklu olarak çıkmayacağım.
Gitsen iyi olur Soraya. Bir suçun olmadığını söylemedin mi?
Evet, doğru. Pekala. Üstümü değiştirmeme izin verin lütfen.
Tabii hanımefendi. Dışarıda bekliyorum.
Sen mi sigara istedin yoksa sağır mısın be kadın?
Hiç sigaram yok.
O zaman bul, yoksa beni duymadın mı? Hadi git bul dedim sana.
Beni rahat bırakır mısın?
Bak, zengin yosma, şu anda senin hiçbirimizden farkın yok. Hemen bir sigara bul, yoksa seni pişman ederim, tamam mı? Konuşmamı bitirmeden nereye gidiyorsun ha?
Vur onu! Patlat, geber, öldür!
Gebert onu!
Beni rahat bırak!
Aa, öyle mi canım? Aa, öyle mi? Hadi gel buraya.
Hadi göster kendini!
Gel buraya.
Hadi, hadi! Göster kendini!
Hadi gebert onu, hadi, hadi.
Öldür!
Hadi!
Vur! Parçala! Haddini bildir!
Hadi!
Hadi!
Hadi az kaldı! Vur şuna!
Hadi!
Yoksa hadi izin verme ona!
Kendimi savunmayı bilmediğimi sanıyorum.
Evet, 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 vur, evet!
Hadi, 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 hadi! Hadi!
Gebert onu! Gel buraya! Gel buraya dedim sana!
Hadi! Durun! Durun! Yeter diyorum size, durun! Ayrılın! Hadi ayrılın! Kalk ayağa! Kalk ayağa!
Olayı ilk başlatan oydu.
Ben kimseye karışmıyordum, o geldi ve bana dalaştı!
Yeni gelini hemen revire götürmeniz gerekiyor.
O başlattı! Bir daha kavga çıkardığınızı görmeyeceğim! Ve sen herkesi ezmeye çalışıyorsun. Bu bir daha olursa seni hücre cezasına çarptırırım, anlıyor musun? Bir daha böyle bir şey görmeyeceğim. Bu senin son...
Avukat Armenteros bana ayrıcalık gösterilmesini sağlamalı. Çok zengin bir insanım. Beni özel bir hücreye koymalılar. Burada sıradan kadınların arasında yaşayamam ben.
Ah, bu nasıl olur?
Hayır. Suçsuz değil. Hayır.
Gürültüyü kesin, mahkemenin düzenini bozmayın.
Ama bu adaletsizlik, korkunç bir adaletsizlik.
Seni kutluyorum Soraya.
Serbest kalacağımı biliyordum. Çünkü adalete güveniyorum. Gerçekten masumum ben. Affedersin. Bu kez yakayı kurtaramadın Luis Fernando. Neden çekiniyorsun? O korkak bana bir şey yapamaz. Bizi yalnız bırak. Kimse de bizi rahatsız etmesin.
Peki efendim.
Yoksa beni öldürmeye mi?